1948 doğumluyum. İsmim Lütfi Avcı. Macur Celil'in oğluyum. İlkokulu Kemalettin Sami Paşa eski ilkokulu'nda okudum. 4. sınıfa geçince Akçeşme Okulu'na gittim. 7 senede bitirdim ilkokulu. Gölcülük, dağcılık, kırcılık, babam ihtiyardı. En büyük çocuk da ben idim. Mecburen çalışmak mecburiyetindeydim. Yani iyi kötü göl, dağ, çiftçilik, öküzünden çiftçilik yapardık. Mecbur ekmek parasına çalışırdık. Eskiden göl böyle motorlu kayık, motorlu kayık şunlar bunlar yoktu. Kasık çizmesi, masık çizmesi yoktu. De giderdik buradan 1,5 saat Çatan'a. Gerisin geri akşamdan günübirlik gidersek 1,5 saat yayan gelirdik. 2 saat orada çalışır, geri yanını boş geçerdi günümüz. Hasır dokurlardı evde karılar. Kındıra biçerdik. Kamış zamanı kamış biçerdik. Ekim zamanı ekin ekerdik. 3-5 dekar tarlamız vardı, öküzümüz vardı. İşte böyle motor kaytır bir şeyler yoktu. Derken askere gittik. 1968'de asker oldum. 2 sene askerlik yaptık, 24 ay.
Askerde neciydiniz?
Askerde mızıkacıydım, bandocuydum. 2 sene askerlik yaptık. Geldik. Bir sene işte 6 ay bir sene durduk, evlendik. Derken 8-9 sene babamızın yanında kaldık. Ondan sonra babamız ayırdı. İyi kötü işte burada bir yarım arsa aldık. Arkadaşımla ikimiz bir arsa aldık. Başımızı sokacak kadar bir iki göz yer yaptık, kaldık. Çocuk çoluk çoğalınca olunca mecbur büyüdüler. Düğün edeceksin, ev vereceksin, okutacaksın, edeceksin yere. Okuyan olmadı gerçi de hani büyük okullara giden olmadı. 3 tane kız gelmettik, bir tane oğlan verdik. 11-12 tane torun var bunlardan. Şimdi işte geçinip gidiyoruz. Başka bir sıkıntımız yok. Allah'a binlerle şükür. 22 sene 280 gün sigorta yatırdım. 3 sene belediyede çalıştım. Geriye kendim yatırdım. Emekli olduk malulen. 57 yaşımızda girince malulen emekli ettiler. Yine de 3-5 dekar tarlanın arkasından çiftçilik yapıyoruz. Ufak tefek bir motor aldım. Ondan kımıldıyoruz işte. Başka bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Yükseklerde de gözüm yok. Yaş 72. Yani gözüm olsa da atılacak bir durumum yok. Geçti. 3 sefer 4 sefer ameliyat geçirdim. İşte uğraşıp gidiyoruz. Bizim zamanımızda okullarda siyah önlük vardı. Efendim çanta manta ne gezer gariplikle. Çanta manta bir kalem bulduk mu var ya. Kalem bitmeye çalıştı mı kamışı keserdik, kalemin ucuna elimize gelmezse kalemin ucunu o kamışa takar yazardık. Yok çanta yok şey yok. Anamız bir çapıktan bir çanta dikerdi. Azık çantası, çobanın azık çantası gibi sırtımıza takar giderdik. En son 4'e 5'e geçince onu da attık.
Önlüğün içine koyar bağlayıveriydik şöyle. Siyah önlüğümüz vardı.
Okul 7 sene miydi önceden?
Okul 5 seneydi.
Evet.
Ben hayvan yerine gideceğim diye 3.
Bırak, evet.
sınıfta kaldım. 5. sınıfta da imtihana giriyordu. 15 gün imtihan vardı. Matematik dedim mi benim aklım çıkardı. Kafadan matematik pek güzel bilirdim. Eline matematiği çözemezdim.
Problem yok.
Matematik dersinde kaytardık imtihandan. Kaytarınca kaldık. Ertesi sene bir daha gittik 5'e. Okulda bizim öyle bir sıkı şimdiki gibi falan değildi. Bizim şimdi okulda gördüğümüz dersleri şimdi adamlar üniversitede görüyorlar ya. Yotma taş devri, cilalı taş devri, bilmem ne devri, bilmem ne devri.
Öğrenci de yoktu herhalde.
O zamanlar biz gördük onları yani. Şimdi bizim gördüğümüzü liseler de görmüyor, şeyler de üniversitede görüyorlar belki de yani. Ha, matematikte geometridir, bilmem nedir, hızlı matematik falan yoktu. Düz matematiğimiz vardı. Ama kafadan beter beceriydim. Eline yazmadan beceremezdim. Onun için imtihana girmedim. Bir sene daha gittim yani okula.
Peki emmi, eskiden tarla, işte tarım işleri nasıl olurdu? Onlardan bahsedelim.
Eskiden tarım işleri zengin ağalarınkında şey olurdu. Böyle mizberli, ızgaralı, öküzlerin, beygirlerin arkasında mizber ızgaralı olurdu. Bizlerin tek bulluk tohum elimizine saçardık. İşte nadası bir birlerdik, bir de ikilerdik. Ekim zamanı bir sürgü çekerdik ona. Tohum elimizine saçar, evlek bölerdik. Tohum elimizine saçar, geri sürerdik. Ondan sonra üstüne sürgü çekerdik. Allah'a havale eder, gol gelirdik.
Kaç ay sürerdi?
Ben işte günde iki dagar, iki dönüm anca sürerdik.
Biçmesi.
O da şimdi 3 dagar eder.
Evet.
Bayağı da 15-20 gün bir ay ekin ekmeye giderdik. Bayağı aşağı yukarı yani 20 gün giderdik net yani. Ondan sonra biçmeye giderdik. Orayla o orayla biçerdik. Tarlaya yığılırdı o biçtikten sonra. Bitti mi hepsi, ondan sonra çap çekerdik harma yerine. Harma yerinde 15 gün neyse galiba mahsulün durumuna göre, tarlanın, dagarın çoğununa göre 2-3 ayda harma yerine uğraşanlar vardı. Gar yağardı harma yerine çoğun anası.
Ekin ekilirken.
Mahsul çok olanların.
Evet.
Harma yerine kar yağardı üstüne. Ta Kasım'a kadar harman yeri kalırdı.
Mahsulün üstüne yağardı.
Heh. Bizimki de işte biz de yine 2 ay falan duruyorduk harma yerinde yani. Sap çekmesi, harman sürmesi. Bizimki de 2 ay falan sürerdi yani. Normal olanların. Haziran'da başlardı. Haziran'ın 15'ine 20'sine kadar sap çekerdik. Ağustos'ta düven sürerdik. Eylül'de harmandan kalkardık.
Çok olanlar 1,5 saat daha sürerdi. Eskiden kış çok olurdu. Şimdiki gibi değil ki. Eskiden kış çok olurdu. Yağış bol olurdu. Eş mesela sularla sulayan olmazdı. Haşkeş maşkeş sulayan kırkta birdi yani. Burada sellik suyu gelirdi.
Genelde neler ekilirdi ama eskiden?
Genelde arpa, buğday, sarı buğday, haşkeş. Pancarı da herkes ekmezdi pancarı. Bazı çiftçiler, Bolvadin'in çiftçiler ekerdi. Biz Ağalönler hiç biz pancar ekmezdik eskiden. Şimdi moda oldu galiba pancar.
Peki eskiden Ebergöl'ün suyu Ağalön tarafına kadar geliyor diyorlardı. Ondan bahsedin.
Ebergöl'ün suyu eskiden Ağalön'e kadar geldiğini ben bilmem de yalnız asfalta kadar çıkardı. Çatalda kovasına falan taşardı. Ondan sonra buradan Kalesi'nden Çitli'ye kadar vuruyordu. Bizim bu yandan. Tekke'ye kadar yaklaşırdı yani, Abdülvahhab'a yaklaşırdı.
Gölcülük çok ettiniz herhalde.
Yolculuk çok ettik.
Evet. Biraz onlardan bahsedelim.
Vallahi gölde işte bir gemimiz vardı. Motorlu kayık falan sonradan düzdük ama vakit geçtikten sonra düzdük. 89'a kadar yolculuk yaptım. Askere gitmeden evvel de gölcülük yapıyordum. Askerden geldikten sonra da gölcülük yaptım.
Şimdi hem oradan hem gındıra hem kamış pişip burada da bayanlar çalışıyor değil mi?
Gındırıya hasırı dokurduk bayanlar. Bazen gındırıya Aydın'a da yollardık. Hani Aydın'a da güzel gındıra oldu mu Aydın'a da alır giderlerdi. Satardık bazen fazlalığı. Kamışı buralarda satardık. Sonradan saka çıktı. Sakaya satmaya başladık kamışı. Böyle işte hayat.
Balık çeşitleri bakımından nasıldı göl?
Balık çeşitleri bakımından yılan balığı, sazan balığı vardı. Güzel balıkları vardı yani. Güzel balığımız vardı. De 10-15 kilolu yılan balığı çıkardı. Sazan balığının yani aşağı yukarı o da 10-15 kilolu sazan balıkları bulunurdu gölde.
Evet.
İki çeşit balık vardı gölümüzde. Lezzetli olurdu. Biz İstanbul'a, İzmir'e balık yollarlardı. Bizim burada o zaman mültezimler vardı. Mültezimler Kantarcı, Esenoğlu. Bunlar İzmir'e, İstanbul'a balık gönderdilerdi.
Evet. Satıyordunuz.
Satarlardı. He. Buranın balığını. Balığımız çok olurdu.
Gölde kaç gün kalıyordunuz? Önceden gidiyordunuz.
Gölde cuma günü öğlenden sonra giderdik. Çarşamba günü öğlenden sonra gelirdik.
Telefon yok, cep telefonu yok.
Yok, hiçbir şey yok.
Evet. Haber alınamıyordu pek burada.
Haber yok. Gelen giden olursa, bir ev adama işi düşen gelen giden olursa onlardan haber alırdık. Şimdiki gibi modern değildi ki gölcülükte yani.
Peki, Allah razı olsun.
89'a kadar gölcülük yaptım. 89'dan sonra tek araba koştum. Bir at arabası aldım. Göl kurudu. Benim acık kendimde ayağımda sakatlık olduğu için çamurda çalışamadım. 89'dan sonra at arabacılık, tek arabacılık yaptım. 2001'e kadar. 2001'de tek arabacılığı boşladım, belediyeye girdim.
Belediyede 3 sene çalıştım. Hani emekliliği doldurmak için belediyede 3 sene çalıştım. Emekli oldum. Tek arabacılık yaparken iyi para kazanıyordum.
Genelde bayanlara taşıyordunuz değil mi pazarda?
Genelde bayanları taşıyorduk. O zaman bu şeylerin, tüpçülerin, efendim çimento satanların, demir satanların, şunların bunların arabaları yoktu. Biz çekerdik. Genelde çimentoyu falan biz çekerdik inşaatlara.
Patpatlar falan da yoktu herhalde.
Patpatlar da yoktu o kadar. O kadar patpat vardı da o kadar yani çarşıya koymazlardı patpatı. İyi para kazanırdık. Bereket versin. Yani oğlanlara gelin, kızlara gelin ettim, oğlanlara verdim o parayla. Kendim de işte baktım iş kalmadı. Beygirlere, eşeklere hastalık geldi, öldürdüler. Ondan sonra belediye başkanı Gayacan beni gel şurada çalış dedi, sigortanı doldur. 57 yaşımıza da girince malulen emekli olduk. Çıktık. Durum bu kadar yani işte.
Yani.
Geçin. Bizim düğün zamanında şimdi çalgıcılar öyle şimdi oturup da elektrikli elektrikli çalgı yoktu. Borazandır, davuldur, zurnadır, ayakta çalınıyordu mesela. Herkes 5-6 kişi bir çalgı çalarlardı. Düğünlerde öyleydi. Düğünlerde böyle gelinlik melinlik yoktu bizim. Kuafördür, ottur, çöptür yoktu öyle bir şeyler. Eski usul. Karıyı evde görüyorduk biz oğlum. Gece gerdeğe girdiğimizde görüyorduk karıyı. Ben 6 ay nişanlı durdum. Mahallemin çocuğu karıyı hiç tanımadım.
Görücü usulüyle.
Eve gelince gördüm.
Görücü usulüyle evlendiniz.
Görücü usulüyle evlendik. Karı eve gelince gördük karıyı.
Peki düğünler kaç gün sürerdi eskiden?
Düğünler 3 gün sürerdi.
Evet.
3 gün düğün olurdu. Kadınların, erkeklerin bir gün olurdu. Ertesi günde güvey kıyması olurdu. İki sefer davet ederlerdi. Eğer zenginler olursa bir gün evvelden bir ikindinden davet ederlerdi. Mevlüt okurlardı.
Davetiye de yoktu herhalde eskiden.
Davetiye de yoktu. Okurlardı.
Kapı kapı.
He. İşte böyle böyle geldi geçti gitti ömür.
Evet.
Motor aldım. O motorundan da ufak tefek çiftçiliğiyle uğraşıyor.